Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün BİM Market'teyim ve bugünkü aktüel ürünleri tanıtmak istiyorum. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Paşabahçe'nin metal kapaklı yağlık ve sirkeliği gelmiş. Fiyatı 15.90. Hemen burada da Lav'ın şu şekilde göstermek istiyorum. Çay seti var. Şu şekilde. Ve bunun fiyatı da 34 lira 90 kuruş. Hemen burada da yine Lav'ın şu şekilde meşrubat bardağı üçlü. Bunun fiyatı da 17,5. Evet, burada yine Lav'ın şekerliği var. Ve reçellik olarak geçiyor. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 9.90. Evet, burada da Lav'ın yine rengarenk şekilde buzlu, boyalı ayaklı kasesi var. Bunun fiyatı da 19.90. Şurada da çok şirin böyle çilek organizer var şu şekilde. Evet, bir de gri rengi var. Bunun fiyatı da 9.90. Hemen burada da dizüstü tepsisi var. Şu şekilde göstermek istiyorum size. Evet, deseni çok güzel ve çok hoş. Bir de arkasını göstermek istiyorum. Boncuk elyaf kullanılmış arkadaşlar. Bir de onun şu rengi var. Ve şu deseni var. Bunun fiyatı da 59.90. Evet, hemen şurada da çok amaçlı sepet organizer var. Bunun fiyatı da 7.90. Şu şekilde dışı dalgalı gibi. Evet. 3 litre arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir de onların şu rengi var. Evet, pembe ve beyazı da mevcut. Çok güzel bunlar. Arkadaşlar bir de burada Polo Smart tartı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da 119 TL. Hemen burada da Bonera'nın düdüklü tenceresi var. Evet, şu şekilde 6 litre. Bunun da fiyatı 399 lira. Evet, burada da gıda saklama poşetleri var şu şekilde. 12 adet. Bunun fiyatı da 29.90. Burada da ahşap karma mutfak ürünleri var. Şu şekilde sizlere göstermek istiyorum.
Bir de şu şekilde oklava var. Bunların fiyatları da 4.90. Evet, burada da araç içi şişme yatak var. Bunun fiyatı da 249 TL. Ben burada da fakirin şarjlı el süpürgesi var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunun fiyatı da 449 TL. Evet arkadaşlar, burada da Grans markasının polarlı bereleri var. Bir de onun şöyle gri rengi var. Bunların fiyatı da 15.90. Hemen yanında da şöyle boyunluklar var. Evet, böyle krem. Şu şekilde. Evet, mavilisi. Bu şekilde de yeşili. Ve son olarak da bordosu var. Evet, bunlar çok şık, çok güzel. Bunların fiyatı da 19.90 bayan ve erkek için. Evet, burada da yarım fermuarlı sweatshirt var. Erkek için Dofi markası. Şu şekilde göstermek istiyorum. Gri renk. Bunun fiyatı da 49.90. Evet, burada da çıt çıtlı oduncu gölek ceket erkek diye geçiyor. Bunun fiyatı da 69.90. Bir de bunun farklı rengi var. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Şu rengi. Arkadaşlar bir de şu şekilde mop yedek pasta fırçaları var. Evet, bu şekilde. Bunların fiyatları da 7.90. Evet, burada da süet sepet var. Şu şekilde. Orta boy. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da 24.90. Evet, burada da fonksiyonel askı çeşitleri var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Çok kullanışlı duruyor aslında. Bir de bunun renkleri var. Beyazı da var. Ve şu şekilde fümesi de var. Bilginiz olsun. Burada da Kumtel'in fanlı ısıtıcı sıcak soğuk fanlı ürünü var. 200 watt. Bunun fiyatı da 149 TL. Şu şekilde. Evet, hemen burada da Wellsoft saç bonesi var. Şu şekilde laciverti. Evet. Şu şekilde açık olanı var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere.
Burada sadece iki rengi kalmış. Bunların fiyatı da 7.90. Evet, hemen burada da az önce gösterdiğim küçük S sepetin bir de büyük boyu var. Evet, ebatları da 39, 37 ve 49 santim boyutlarında. Bunun fiyatı da 69.90. Evet, şu şekilde göstereceğim size arkadaşlar. Hemen burada da havlusu var. Şöyle pembe renk. Evet, dokusunu daha yakından göstermek istiyorum sizlere. 50'ye 80 santim. Bunun fiyatı da 18.90. Evet, hemen şurada da banyo havlumuz var. Aynı renk. Şu şekilde desenini göstermek istiyorum size. Bunun da ebatları 70'e 130 santim. Bunun fiyatı da 34.90. Arkadaşlar burada da MGS şehir kamyonları var. Çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Evet, beyazı şekilde, yeşil. Bunun fiyatı da 24.90. Bugün aktüel ürünlerin arasında bir de şöyle vahşi <laughs> hayvanlar var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunların fiyatı da 19.90, bilginiz olsun. Bir de şu şekilde Rafadan Tayfa'nın masa maçı var. Bunun fiyatı da 49.90. Evet arkadaşlar, bir de Parıltı Yayıncılık şekilli hayvanlar serisi var.
Silindir.
Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere.
Ama şey yok burada kare herhalde bunun içinde. Kare şu olmalı. Bunlar dikdörtgen. Bunlar da dikdörtgen.
Evet, son olarak da bu var. Bunların fiyatı da 5.90. Bir de şu şekilde İş Kültür'ün karma çocuk kitapları var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere.
Bunların fiyatı da şu şekilde 6.90. Evet arkadaşlar, bugünkü aktüel ürünlerin arasında çıkarım yayınlarının soru bankası var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunların fiyatları da 19.90. Evet arkadaşlar, bir de MGS markasının oyuncak süpürgesi var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 29.90. Yine MGS markasının piknik çantası var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet. Çok güzel bunlar. Bunun fiyatı da 19.90. Hemen burada da yine aynı markanın beşiği var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı 19.90. Evet arkadaşlar, Şimşek Toys konuşan Cansu bebek var şu şekilde. 40 santim boyutunda. Bunun fiyatı da 59.90. Evet, hemen burada da Rafadan Tayfa'nın penaltı turnuvası var. Şu şekilde. Bunun fiyatı da 24.90. Evet, burada da Rafadan Tayfa'nın bowling seti var. Bunun fiyatı da 39.90. Arkadaşlar burada da MGS'nin yine Luna makyaj gardırop seti var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bir de bunun şu modeli var. Bunun fiyatı da 39.90. Evet arkadaşlar, Casilda Home'un çift kişilik mikrofiber yorganı şu şekilde göstermek istiyorum. Ebatları 195 santime 215 santim. Bunun fiyatı da 149 TL. Hemen burada da aynı ürünün tek kişilik olanı var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun da ebatı 155 santime 215. Bunun fiyatı da 99.90. Arkadaşlar şu şekilde market arabası var. Evet. Bir de hemen şu şekilde tamir arabası var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere.
Bunların fiyatı da şu şekilde 59,90. Arkadaşlar burada da Gezer'in bayan terlikleri var şu şekilde. Dokusu çok güzel ve yumuşak. Rengi de çok hoş. Bir de şu rengi var. Hemen burada da şu rengi var, gri. Bunun fiyatı 27,5. Bir de erkekler için olanı var. Ve şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, bir de şu modeli var. Desen olarak. Evet, bir de şöyle var. Bunun fiyatı da 24,5. Evet arkadaşlar, bir de Parex'in bu şekilde temizlik seti var. Evet, şöyle yakından göstermek istiyorum. Kovası. Evet, şurada hemen süzgeç kısmı. Evet, Vileda'nın üst kısmı ve şöyle sapı. Bunun fiyatı da şu şekilde set halinde 29,90, bilginiz olsun. Hemen burada da Casilda Home'un klasik yastığı var. Mikrofiber. Bunun da ebatı 50 santime 70 santim. Ağırlık da 600 gram. Bunun fiyatı da 29,90. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum size. Arkadaşlar şurada da Kumtel'in elektrikli ısıtıcısı var. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Çift taraflı. Bunun fiyatı da 249 TL. Burada mini ütü masası var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, arka kısmı da bu şekilde. Bir de hemen onun şu desende olanı var. Bunun da ebatları 30'a 74 santim. Bunun fiyatı da 54 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de aktüel ürünler bu kadar. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.